İlave şeker ve tatlandırıcı içermeyen doğal içerikli barlarıyla bilinen Züber tarafından üretilen nohut cipslerinden Nohutos'un Ege baharatlı çeşidini inceleyeceğiz. 55 gramlık paketlerde satışa sunulan ürün içeriğinde palm yağı veya türevleriyle herhangi bir katkı maddesi bulunmuyor. Ürün içeriğine baktığımızda ilk sırada %59 oranında nohut unu bulunduğunu görüyoruz. Üründe nohut unu haricinde sırasıyla pirinç unu ve pirinç irmiği yer alıyor. Ürün bitkisel yağ olarak ayçiçek yağı ve zeytinyağı içerirken ürün içeriğindeki ayçiçek yağı ve zeytinyağının oranı tüketiciye beyan edilmiyor. Fakat besin değerleri tablosundan ürünün 100 gramda 18 gram yağ içerdiğini ve bunun sadece 2,8 gramlık kısmının doymuş yağdan geldiğini görüyoruz. Üründe bu temel bileşenlerin yanında %7 oranında Ege baharatlı çeşni bulunuyor. Çeşni içeriğinde sırasıyla kekik, domates, zeytin, sarımsak, maydanoz ve maya ekstraktı olduğu görülüyor. Çeşnide birçok cips alternatifinde olduğu gibi aroma arttırıcı katkı maddeleri yer almazken monosodyum glutamat ve türevleri bulunmuyor. Buna göre ürün 55 gramlık tek pakette 248 kalori enerji verirken tek paket üründe 29,2 gram karbonhidratın yanında nohuttan gelen 4 gram lif bulunduğu görülüyor. Üründe bunun yanında tek pakette 9,9 gram yağ ve 8,8 gram protein yer alıyor. Ürünün tek paketinde 0,8 gram tuz bulunduğunda ayrıca söyleyelim. Son olarak üründe koruyucu katkı maddesi, aroma verici veya herhangi bir yapay bileşen yer almadığını da belirtelim.